Hatay'da Yoncakaya köyündeyim. Burası Selami Şahin'in, Usta Selami Şahin'in köyü. Selami Şahin'in benim hayatımda, müzikal hayatımda da yeri çok önemli ve çok büyük. Buradan kendisine sevgi ve selamlarımı gönderiyorum, ellerinden öpüyorum. Yanımda Bedriye annem var, Selami abinin de ablası.
Ablası.
Onu ziyarete geldim. E, Hatay'da çekimlerimiz bitti. Akşam beni yemeğe davet etti. Ben de şu anda onlarla sohbete geldim. E, Bedriye annem ve e, kızları. E, isminiz neydi?
Emine. Emine.
Emine. Sizin isminiz?
Benim Nebahat.
Nebahat. Ablalarım toplanmışlar. Burada ne kadar güzel yemek varsa hepsini hazırlamışlar. Söyleme sayıp canlarınız çekecek biliyorum ama akşam sohbetime sizler de şahit olun. Bedriye annem selam.
Kirpiklerin oktur canım, kaşın yay gibi. Gözlerin aklımı aldı etti zay gibi. Cemalin güneşe benzer, yüzün ay gibi. Değmesin zülüfler canım, teller incidir. Bir garibim düştüm gurbet ellere, aşığım ben sinendeki güllere. Vallahi adını demem ellere, uzanmazsın sana eller, eller incidir.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Seni yaratan, güzelsin sevgilim gülden goncadan. Güzelsin sevgilim gülden goncadan. Uzanmazsın sana eller, eller incidir.
Ay Bedriye anneciğim, bravo bravo.
Bu şarkıyı sana hazırladı bu arada.
Ya teşekkür ederim.
Evet, yani sana ithafen söyledi.
Teşekkür ederim. Bedriye annem, ellerinden öperim.
Hı.
Ver o güzel ellerinden bir öpeyim.
Sağ ol, ben de seni yok öpme öpme.
Oh canım bir tanem.
Ben seni öpeyim ha.
Nasılsın?
İyi.
Buralarda hayat nasıl geçiyor?
Çok güzel. Hiçbir yere bura gibi değil.
Neden?
Havası temiz, bir yerim ağrımaz. Şehre gidiyorum kış günü, kalkamıyorum. Buraya geliyorum. Ben burada alışmışım, temiz hava. Oturuyorum. Çok kızlar bana hizmet yapıyor.
Nasıl? Oh ne şanslısın. Kızı olan yaşadı.
İşte böyle. He. Cam teras oda yaptım kendime. Kimse gelmez. Bol bol seni seyrediyorum televizyonda.
Oh. Ay seni yerim. <laughs> Amca nerede amca?
Amca öldü.
Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin. Ama benim için ölmedi. Hala benim işimde oturuyorum, sohbet ediyorum, mani söylüyorum ona.
Gerçekten mi?
He.
Kaç sene oldu öleli?
Beş.
Çok özledin mi?
Özlemem mi? Bir gün bana dedi ki, hanım bana şarkı söyle eskilerde. Dedim neden saçlarım beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var?
Yıllardır görüşü soruyorum bu soruyu kendime.
Soruyorum.
Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Ben de yalnızım senin gibi arkadaş. Dünyanın derdi böyle bitmez arkadaş.
Oh ya ne güzel ya.
Sen diyor bana mutluluk verdin, ben sana dert verdim. Çapkındı, yakışıklık, bütün kadınlar geliyor peşine. Ha.
Aa, ee?
Ya ama benden vazgeçmedi.
Ya.
Onlar geliyorlar, ondan konuşuyorlar. Diyorum seviyorsan al yani. Ben alırım, ben seni bırakır mıyım derdik.
Sevgilisi oluyor muydu?
Oluyordu işte dalga.
Nasıl yani ya? Sen nasıl kabul ettin bunları?
E, sevdiğim için kabul ettim ben çocuklarımı babasız bırakayım. Gideyim köye. O kendi fingirdeşsin. Oh ne güzel. Ben bir sefer seven kadınlardanım. elli sefer sevmeyeceğim. Her gün kocam bile alacağım.
Canım bir tane.
Bunu aldım tamam. İyisi de kötüsü de bu. Senin saçın bir terine elli tane kadına değişme. Onlar dalga hepsi. Seni mi bırakacağım ben?
Öyle mi diyordu sana?
He.
Aa.
Sevgisini, saygısını. Küstüğüm zaman sinemaya bilet alırdı giderdik sinemaya, barışırdık.
Ya.
Sinemayı seviyorum. Kapı dışarı çıkmak yasak.
O dışarıda gezsin gezsin, sen evde otur.
He. Yok, benim karım kimse görmeyecek ama sinemaya götürdüğü zaman film başlar oynamaya, girer sinemaya. Film bitene, bitmeden önce çıkardık. Niye? Oradaki erkekler bana bakıyormuş.
Böyle adamın kahrı çekilir mi?
Kıskanç. Ne için çekmem ya?
Ama çok yakışıklı.
Çok mu yakışıklı?
Çok yakışıklı ağanın oğlu, malı çok, parası çok.
Böyle adam bırakılır mı?
Ay, kayınbabam böyle yapıyor bana, seviyor. Bırakılır mı? Bakır bakır derdim, bak aynaya. Daha yakışıklı oluyorsun sen bağırdığın zaman.
Anne küsünce ne derdi sana? Beni barıştır, ben zor barışırım.
Ben küstüğüm zaman arkamı dön yatma. Ben çok nazlıyım, bana barıştıracaksın. Barışmadan bırakma. Canımsın, gülümsün, yok her şey bitti aramızda. E sen aran bitti, ben bitmedi daha. İkimiz biterse biter.
Sen ona öyle mi diyordun?
Öyle ondan sonra barışıyor. Sakın arkanı dönüp yatma ben küsken. Ben kendim huyum böyle nazlanırım.
Nasıl tanıştınız Bedriye anne?
E kendi buradan damdan bakıyor, ben aşağıdan su dolduruyorum, bana bakıyordu.
Sonra?
Kapımızın önüne gidiyor, bakıyor, ben dama çıkacağım, beni görecek.
Ee?
E böyle aşık oldu işte. Bütün köy kızları onun peşinde.
O benim peşimde. Niye diyorlar bakmıyor sana bu kız. Hep arkası dönüyor sana. Erkek başkanı, köyün ağası ya. Dedi ki o bana bakmıyor diye ben onu alacağım.
Popülerdi.
Evlendiğim zaman altı ay sonra on dört olacağım. Bu kadar büyüdüm.
Kıyamam.
on iki yaşında ben nişan oldum.
Anne.
Peki gelinliği nasıldı?
Anne.
Gelinliğim desenli böyle kadife.
Ee,
Üstünde siyah şey, şey ceket, kadife üstünde gümüş ipliklerle işlenmiş.
ee, hı hı.
otuz beş tane altın, bir böyle, bir de böyle, bir de altın kemer.
Oh, oh.
E, ağa gelini.
Herhalde yakışır.
Babama bakarken midende neler olmuş, nasıl aşkı hissettiğini anlatsana onu.
Ne oldu?
Babam vermiyor, kuduruyor içeride.
Ee,
Dedim vallahi bu adama bakmıyorum, korkumdan bakmıyorum.
ee, ee,
Uzaktan görüyorum. Dedim bir bakayım yüzü şekli nasıl yani.
ee.
Bizim duvar yıkılmış böyle, şöyle baktım baktım iki göz bana bakıyor böyle.
Fark etmiş seni.
Buramdan bir şey girdi, ateş, kalbim başladı çarpmaya.
Sonra?
Ağzım kurudu hani salako gibi.
Ee. <laughs>
Ay keşke bakmazsaydım, kalbim çarpıyor. O ondan başkasından evlenemem, o anda karar verdim. Babam beni kessin, hiç evlenmem, oturur evde. Okul kapandığı gün söz kesildi.
Ah kıyamam ya.
On üç buçuk yaşında evlendim. Kalbim çarpıyor, doktora gittim, baktı. Kalbinde bir şey yok. Oğlum iyi bak, bana yalan söyleme dedim. Vallahi bir şey yok. Emin çiftçi yok mu? Var. E niye yalan söylüyorsun bana?
<laughs> Amcanın adı Emin değil mi?
Evet. Bir mutlu oldu. Anlat anlat derdi bana.
<laughs> Ay böyle bir kadın olabilir mi? Böyle bir kadın bırakılır mı? Ah kıyamam.
Bu kadar yakışıklı adamı nereden buluyor?
Hiç bir daha nereden bulacaktım? <laughs> Allah rahmet eylesin. Peki Bedriye annem, Selami abi nasıl bir adamdı?
Allah rahmet eylesin.
Nasıl bir çocuktu?
Ya be. Çocukken kocam bana böyle torba derler bizde, bohça.
Hı hı.
Getirirdi, içine şeker dolu, her şey dolu. Yedirirdim, sandığım var koyurdum. Böyle anahtarı böyle bükülmüş. Tavus kuşu var üstünde, tenekeden, içi tahtadan bir gelin sandığı.
Hı hı.
Nişanlıyken. Selami bir tane odun koparırdı holduda. Açardı orayı.
Ee.
Alır şekerleri yerdi.
<laughs>
Ben de döverdim. Annem derdi ki zıkkım ye, sen tatlı yemiyorsun, ver yesinden, niye saklıyorsun? yirmi beş kuruş eniştem verdi, alma. Niye? Niye almayı? De ki ablam kızıyor.
Ee.
Demeyeceğim. Vermeseydi. Geldi mi?
Harçlık veriyor yani.
Ya.
Kendi öğretmendi o zaman, kardeşim böyle küçük.
Hı hı.
yirmi beş kuruş verirdi harçlık, gelir bana söyler. Ben de kocamın kesesini istemiyorum yani versin nişanlım.
Ha.
Alma derdim, ablam istemiyor derdim, demeyeceğim.
Ya alırdı gene de. <laughs> Peki bu sesin güzelliği nereden geliyor? Hem senin sesin güzel.
Annemin sesi çok güzel. Annemin sesi, Çıt Gülsün vardı şarkısı derler. Annemin sesi ondan güzel. Ama dedemin sesi çok güzel.
Peki Bedriye anne siz nerelisiniz?
Biz buralıyız.
Hatay'ın yerlisisiniz yani.
He.
Anne baba nereden gelmiş?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi bu köy her yerden birileri gelmiş oturmuş. Geldiler, burada suyu var.
Hı hı.
Buradaki köyü kuranlar Suriye tarafında sel olmuş.
Hı hı.
Adamlar ölmüş. E bunlar buraya şey geliyorlar. Tüfekle av yapıyorlar.
Ee.
Baktılar suyu çok. Yerde kayalık böyle. Ne kadar yağmur yağarsa yağsın sel olmaz. Öyle kurmuşlar bu köyü, bilmem kaç yüz sene önce.
Bu
Aa.
Ha.
rivayetlerden biri.
Ve bu köyün sahibi ağası kocamın dedesi.
Evet. Yani birkaç
Aa. Peki Selami abi çocukken e, müziğe meraklı mıydı? Neler yapardı? Ben Selami abinin biraz da çocukluğunu, geçmişini merak ediyorum.
Bak çocukluğu babam babam bizi çok severdi. Küçüklük babam e, biz yedi, e, altı kardeşiz değil mi?
Kaç kardeştiniz?
Altı.
Altı kardeşiz, üç erkek, üç kız.
Kaç erkek? Hı hı.
E, Selami İbrahim arka arkaya oldular en küçük. Ar ben onlardan büyüğüm.
Hı hı.
Ablam evlendi.
Hı.
Babam eve gelir, alır tepsiyi eline çalar, biz oynardık.
Aa.
He, her gün böyle kucağına gel gel gel, ben babamın kızıyım.
Hı.
Ben aslan marka, Selami aslan marka. Onlar kedi marka, annemin markası.
<laughs>
Öyle.
Ee, şey, dedem düdük çalarmış düğünlerde.
Sadece ikisinin mi sesi güzel? Ee?
Yani e, müzik aleti çalma e, geni babadan gelmiş ama ses ve şarkı söyleme anneden.
Ha. Anneannen. Ha.
Evet.
Şimdi babam e, çalardı, halay oynuyorlardı. Annem onu gördü. Filan istiyor, filan yok. Düdük çalanı istiyorum.
Onun e,
Ya.
Babam, babam beyaz bana benzer.
<laughs> Ben
Mani söylerim, ilahi söylerim, Kur'an okurum.
canım, canım,
Bütün arkadaşlarıma dikiş dikerim beleş.
canım,
Makinem kurulmuş gelene gidene.
hayrına.
canım,
Yemek koyarım. Bu eve gelip dışarıya aç gitmez.
canım benim. Şimdi ben buraya gelirken Selami abi aradım. Dedim ki Bedriye ablayı ziyarete gitmek istiyorum dedim. Dedi ki hemen git. Ben arıyorum. Beni sana gönderdi. Sen de beni bekliyormuşsun bak.
Evet.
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 Ya yerim seni. Arayalım mı bir Selami?
Derdi ki eğer e, sen evlenirsen senin kapının önünden geçerken böyle yapacağım gideceğim. Kavga ediyoruz ya küçükken Selami'yle.
Selami abi. Ee.
Peki şimdi niye geliyorsun bizim eve? E, oğlun için geliyorum, oğlanı seveceğim.
<laughs> Hay canım benim. Müzik hayatımda hakikaten böyle elimden tutup bana sahip çıktı, babalık yaptı. Benim manevi babamdır.
Ya canım benim.
Çok severim.
Çok iyi bir insan, çok.
Aynen. Hadi arayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor acaba?
Evet.
<laughs>
Alo.
Selam abicim. Nasılsın Selami abi? İyi misin?
İyi. Görüştün mü ablamla?
Evet, şimdi geldim. Yanındayım.
Ben buradayım, nasılsın?
İyiyim ablacığım, sen nasılsın?
Ya Habibe, ya Habibe, ne yapıyorsun? Keşke sen de gelseydin.
Ya işte işim var abla. Konser var, şarkı söylüyorum.
Bu işler bitmez. Ömür bitiyor, iş bitmez.
Ya. <laughs>
Görmüyoruz birbirimizi, ne anladık?
Selami abi, Bedriye anne gerçekten sesiyle, lafıyla, sözüyle dünyalar tatlısı, el öpülesi bir kadın. Hakikaten senin ablan olduğu da belli.
Evet, sağ ol canım benim. Bütün emeği geçenlere de teşekkür ederim. Tamam.
Seni seviyoruz Selami abicim. Memleketinde buralarda anmak benim için büyük bir şeref.
Tamam canım benim. Kendinize iyi bakın. Ablama da çok selam tekrar.
Hı hı. Şu anda e, kayıttayız. Türkiye'ye söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hataylıyım, Yaylada, Yoncakaya köylüyüm. Böyle bir köyde doğduğum için çok mutluyum. Bütün hemşehrilerime, herkese selam. Sen orada program yaptığın için sana ve emeğe tüm geçenlere teşekkürler bildiriyorum.
Ben teşekkür ederim abicim. Ellerinden öpüyorum. Müzik hayatıma e, kattığın tüm değerler için, her şey için çok teşekkür ederim.
Gözlerinden Sağ ol. Sağ ol.
Ellerinden öpüyorum.
Gözlerinden öperim yavrum. Sağ ol.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Benim benim.
Sağ ol.
Ya ne tatlı değil mi? Vallahi buradan Selami abime selam olsun. Bir manimi söylesen acaba.
Kıskanırım seni ben, kıskanırım kendimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdinden. Saçın yüzüne değse, tenini kıskanırım.
Dilini kıskanırım, birinde söz söylesem, dilini kıskanırım.
Birine söz söylesem, dilini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kendimden.
Kıskanırım kalbimden, bu nasıl aşk Allah'ım.
Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimde.
Arap saran kemerde.
Seni saran kemerden, belini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kendimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden.
Öleceğim derdimden, öleceğim derdimden. Ah canım bir tanem.
Benim benim.
Arapça söyle anne.
خدك المياس يا عمري، يا غصين البنك اليسري، انت احلى الناس بنظري، جل من صورك يا قمري.
Ada sahillerinde bekliyorum her zaman. Aa, darbukamız da var. Kimsiniz beyefendi? Darbukayla bir geliverdiniz.
Ben Bedriye Hanım'ın oğluyum.
Oh, hoş geldiniz, sefa getirdiniz ailece müzisyen.
Hoş bulduk. Şarkıyı söyleyince ben de bir eşlik edeyim dedim.
Duramadınız değil mi yerinizde?
Duramadım.
Hadi o zaman. Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum. Beni şad et şadiye başın için.
فتحت له متهلة وسهلة قلت له كاس الندم سكبت له قلت له تفضل يا عمري خدك المياس يا عمري يا غصين البان كاليسري انت احلى الناس في نظري جل من صورك يا قمري.
Oh!
Hani o mis gibi leylaklar sararıp solmak üzere yapraklar bana mekan olunca topraklar beni şad eşe başın için.
Oh! Beni şad et şadiye başın için. Oh! <laughs> Ay bravo bravo. Bedriye anne oynamayı da bilir misin?
Ho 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 ho. Çok bilirim ama ayağım ağrıyor.
Ya.
Sen oyna, ben sana böyle yap.
Olmaz. Beraber oynarsak olur.
Ben oturduğum yerde böyle yaparım sana ama kalkacağım.
Benim Arapça bildiğim bir şey var Bedriye anne.
Nasıl?
Hazır mısın?
Ha.
Esme ya lil murra murra, esme ya lil murra, ya lil ya lil, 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 ya lil ya lil.
Yani yele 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 yani yani وجمالك سكري وجمالك سكري لا تبيع ولا تشتري.
Oh! Oh! <laughs> Ay çok tatlılar ya. Her seven kadın.
Senin kocan var mı?
Yok, evlenmedim ben.
Ya çirkinsin, kimse almaz ki seni.
Evet. Evet.
Küçükken birini tavlayacaksın.
<laughs> Bu saatten sonra kimse beni almaz Bedriye anne.
Alır alır.
Yaşlandım artık.
Sen Türkiye'nin gülüsün ya.
Ay aşkım.
Al, almaz. Al aklı başında bir adam al.
Nereden bulacağım?
Parasını sorun hiç bakma.
Sen niye paralıyı aldın?
E ben yakışıklı olmasaydım Allah almazdım. Onun gibi çok zenginler vardı, almadım. Çirkinler.
Evet doğru.
Ha, yakışık, hem yakışıklı olsun hem zengin olsun.
Hem yakışıklı, hem beyaz atlı, hem erkek başkanı, köyün ağasının oğlu.
Beyaz atlı prens tam oldu yani.
Bütün kızlar peşinde, ben arkamı dönüyorum. O geliyor arkama, o bana aşık oldu.
Peki ben nasıl bulacağım? Bana biraz taktik ver Bedriye anne.
Sen de güzelsin. Senin peşine gelen bir adama hemen kendini tav verme.
Nasıl bulacağım?
Biraz kendini az çek, elini tutma.
Hı.
Nikahtan sonra o tut, el tutulur.
Kaçan kovalanır.
Konuşmadık biz.
Bedriye anne.
Ama gözlerimiz konuşurdu.
Bedriye anne, ben herkesin ablasıyım, kardeşiyim. Bana öyle gelen yok. Ben evde kaldım.
Hadi bakalım.
Aynen.
Aha ben oğlumu alayım seni.
<laughs>
Aha çıktı bir kaynana, şarkı söyler sana. Ne istersen söylerim. Yeter ki oğlumu al.
Ay utandırdın beni.
Bu evde kalmış senin gibi.
Seni bu kadar seven bir kaynana bulamazsın.
He vallahi.
Seni görmeden sevdi zaten.
Nasip nasip Bedriye anne kader.
Allah sana çocuk sevgisi tattırsın ya kızım.
Amin. Ay tamam Bedriye annem, sen sarmaları ye kendin yapmış gibi.
Yok.
Aşkım lütfen ye. Oh afiyet olsun. Ellerimle besleyeceğim seni bir tanem.
Hadi oturun yiyin. Gözlerimiz yıllarda kaldı.
Ay aşkım. Bedriye annenin ve kızlarının elinden muhteşem bir sofra hazırlanmış. Biz onları yiyeceğiz inşallah. Sohbet şahaneydi anne. Yemekler güzel ama senin sohbetinin tadı, lezzeti daha ne diyeyim.
Ya kalbi. Evet.
Hadi buradan Türkiye'ye bir selam et. Gel.
Ben bir karabiberim. Eker eker biçerim. Beni ziyarete geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün Türkiye'ye teşekkür ediyorum.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.